Güleç Gıda olarak bizlerin ticarette 20. yılımız. Soğuk hava, paketleme ve ihracat, aynı zamanda da e-ticarette Türkiye içerisinde soğuk zincirle tüm müşterilerimize hizmet etmeye çalışıyoruz. Bizim girdi maliyetlerimizin en büyük kalemi enerji, elektriktir. Güleç Gıda olarak ben hem kendi arazilerimdeki tarımsal sulamada Ekvator Enerji kullanıyorum, hem de soğuk hava tesisi sahibi olarak buradaki kullanımın tamamını Ekvator Enerji'den temin ediyorum. Tedarik firmasından Ekvator Enerji'ye geçerken ne sayaçta ne tesisatta herhangi bir değişiklik yapmaya gerek yok. Saat 24'te diğer tedarikçiden çıktık. 000'da Ekvator Enerji'ye geçtik. Ekvator Enerji bölgemize ve Türkiye'de diğer tekelleşmeye yüzleşmiş tedarikçi firmaların karşısında dimdik ayakta durup onları da tüketici lehine zorlayan bir firma olduğu için ben Ekvator Enerji'den çok memnunum.